Süper böğrü oluyor ha. Şunun.
Ballı babanın.
Tabii. Ballı baba, dallı değil.
Ballı baba. <laughs> Ben ballı baba, dallı.
Ballı baba, dallı değil.
Ballı. <laughs> Çok güzelmiş ya. Şuna baksana ne güzel yemyeşil.
Güzel tabii.
Allah'ım sonbaharda bile Allah nasıl değil mi yeşillikler yaratıyor.
Hadi.
Farklı farklı.
Doğa işte böyle bir şey bilir.
Doğa kendini yeniliyor aslında.
Aynen.
Arkadaşlar artık bahçenin zamanı geçiyor yavaş yavaş.
Bak bak bak. Bak son dönem domateslerimiz.
Ay çok güzel.
İster evinizde toplayın, gazete üzerine koyun. Olgunlaştırın. Kendi kendine olgunlaştırır. Bir haftaya varmaz. İster öyle yiyin.
Kızarıyor değil mi? Şuna baksana güzelliğine.
İsterse turşuluk.
Turşu
Arkadaşlar bunu Gonca'nın eşesi, atası.
yoncaya benziyor.
Heh.
Sen ne diyorsun? Söyle bakayım. Gonca.
Gonca.
Abim gonca diyor, biz yonca diyoruz.
Orijinal Anadolu.
Biz kibarlaştırıyoruz.
Anadolu dili. Bak.
Bu da şey canavar otu dedikleri.
Canavar otu bahçelerin tütün tarlalarını doğanın düşmanıdır bu.
Evet.
En güçlü bitki ağacı dahi kurudur. Görünüşü çok güzeldir.
Görünüşünü gerçekten mor çiçekleri var, lavanta gibi.
Mor şeyleri.
Ama gerçekten ben bunu duydum. Canavar otu çok tehlikeli.
Kendine öz bir ağır kokusu vardır.
Zehirli olmasın.
Olabilir. Çünkü zehir olmasa, zehirli olmasa bitkiyi öldürmez.
Çünkü her şeyi kurutuyor.
Zehirli.
Doğru. Arkadaşlar şeyimize bakın. Çiçeklerimize.
Bak domateslere bak. Bak bak.
Onları toplayalım artık değil mi?
Bak arkadaşlar görün işte. O...
Ha, şuna bak.
Çekiyorsun değil mi? Bak.
Bak bak.
Bak doğanın ne kadar insanoğluna düşünür ama biz maalesef insanlar doğaya mahvediyoruz.
Doğayı katlediyoruz değil mi?
Bak.
Şunun güzelliğine bak Allah'ım.
Şuna bak. Şunu en son gelişmiş teknoloji yapabilir mi? Yapamaz. Ama Cenab-ı Allah'ın işi.
Doğru.
Yani bu da diyor ki doğaya sahip çıkın.
Aynen.
Sen bana bakarsan ben sana bakarım.
Yani ne ekersen onu biçersin diyorlar ya işte o.
Aynen işte bak şuna bak. Hala çiçek geliyor.
Maşallah. Halbuki Ekim'in kaçındayız biz bugün? Ekim'in kaçı? 18'i mi?
Filiz.
18.
İpin var mı?
İp var.
Bak bu aşağıda kalmış bu.
Onu ben çok şey diye bağladıydım. Yukarı çıkmış artık, büyümüş.
Bak bu asma domates türü, tamam mı?
Aa, evet.
Bunu ne kadar toplasan o kadar sürüm yukarı gider. Onu alacaksın, 100 alırsın. Bir.
Şu ayrı. Şu kurumuş baksana.
Aa, o ucundan gelir o.
Ha, geliyor geliyor.
Gelir gelir.
Al onu da bağla o zaman. Ballı baba. Ballı ne? Ballı neydi?
Ballı baba.
Ballı baba. <laughs> Ben ballı dana demiştim ya.
Diken yerler. Yani kengel dikeninin devi dikeni derler halk arasında.
<laughs> Kengel.
Yörüklerin. Onun dediğinin şeysi. Anlatayım sana.
Tamam hadi bakalım.
Evet.
Bu neydi?
Sayın kardeşim bu ballı babadır.
Ballı baba.
Halk arasında.
Ha, bak ben bahçemizde ne olduğunu bilmiyorum.
Gayet gayet mineral.
Sağlık açısından bir şeyler göre sallamıyor. <laughs> Ufacık bir şey değil ya.
Evet evet.
Kalp vesaire vesaire.
Güzel. Arkadaşlar bugün Cemil abim de bizim bahçemizde. Benim bilmediğim otların hepsini biliyor. Çünkü Cemil abim eskiden bizim bahçelerimiz olduğu için o daha tecrübeli. Sen abi şurada görmüştük ya.
Evet.
Bol.
Geleceğim oraya diyeceğim.
Hadi oraya gidelim gel.
Baksana ne güzel kesiyor.
Kesiyor.
Süper valla.
Bak şuralar gel. Filiz.
Harika valla.
Sen biraz önce garagavuk demiştin değil mi? Bu ballı baba.
Dur.
O garagavuk dediğin hangisiydi?
Onu da göstereceğim onu da.
Tamam.
Gel.
Atacak kesme atacak.
Biz ona ot diyoruz valla.
Vallahi
Ama annem gibi biliyorlardı önceden söylüyorlardı yani.
Aynen.
Farklı otları falan.
Ben çaya bakayım.
Tamam.
Bahçemiz organiktir.
Evet, ilaç yok. Artık son zamanlarına geldiği için.
Bunlar semizliktir. Atalarımızın meşhur organik tarla semizliği.
Evet.
Acı günek.
Ha, bu acı
Gargavoğlu geçer.
garagavuk.
Halk arasında bazıları bilmediği için şey diyorlar bunlara. Mor veya sarı açar.
Şey, hindiba. Kara hindiba diyorlar ya.
Kara hindiba.
Evet ama aslında bizim eskiden bildiğimiz ismi neydi?
Tabi. Karı kabuğu olarak geçer halk arasında.
Karagavuk. Karagavuk.
Yani yöreye göre değiştiriliyor.
Biz Aydın, Nazilli, İzmir tarafında durduğumuz için arkadaşlar ot çeşitlerini abimgiller çok biliyorlar.
Aydın, İzmir, Sök Ovası, Aydın Ovası.
Mesela turp otları, farklı otlar.
Ya içinde büyüdük.
Evet. Bak bak abi şu çok güzel. Taze.
Bak.
Süs biberi. <laughs> Hava da güzel ha, değil mi?
Bu güzel de bu şimdi şu güneşi gören daha lezzetlidir her zaman.
Evet. Bu normal böyle salata gibi mi yoksa tuzla böyle nasıl yiyoruz?
Bunu aynı marulla tereyağı gibi çiğ olarak da yemeklerin yanında, yoğurtun, kesi yoğurdunun şeyin yanında tereyağı, maydanoz gibi yiyebilirsin. Gereksen kavurabilirsin de.
Nasıl seviyorsan.
Biraz kekere acı şeydir ama o da onun şeyi aroması. Doğallığı yani.
Tabii herkesin damak zevki.
O bitkinin Cenab-ı Allah'ın verdiği.
Herkesin damak zevki farklı.
Evet.
Arkadaşlar Cemil abim benim en küçük abim. Bugün bahçemizdeyiz. Bugün abimi de getirdik. Değişiklik olsun diye.
Doğaya.
Doğaya bugün güzel. Havada yağmur falan dediler ama hava bugün gayet güzel. Geçen hafta daha serindi bizim geldiğimizde.
Bugün iyi.
Ama artık arkadaşlar
Gel o açık iri olan yere gidelim.
bahçeler bitiyor.
Sezon kapalı.
Bizler ha burası. Şurasıydı.
Şu burada çok çünkü.
Bakın arkadaşlar, bu doğanın insanoğlunun verdiği bir nimettir ama maalesef hep şeye döndü millet.
Evet. Bir de çoğu bilmiyor ya.
Bilmiyor doğa, üstünü geziyor.
Evet. Ki mesela Denizli'de biz fazla ot pazarlarda bile sadece maruldur, şeydir, hani böyle bilinen şeyler.
Doğada gerçek şeyine. Aynen.
Ama buradan çık Nazilli pazarına gittiğin zaman aklına gelen bütün otlar var.
Aynen. Her tür bitkiyi. Aynen. Aynen.
Biz de belki bilmemizin sebebi de Aydın tarafında büyüdüğümüz için, İzmir tarafında büyüdüğümüz için daha çok otları biliyoruz.
Ege'ye eskiden tarımla uğraştığımızda her tür bölgeyi gezdik, gördük.
Evet, biliyorsunuz. Evet.
En büyük şeyimiz o avantajımız.
Evet arkadaşlar, biz çocukluğumuzda annemler tarım işi çok yaptığı için yani abimler çok biliyor.
Çocuktan beri otların içinde.
Biz daha küçüktük ama ablalarım, abilerim daha çok biliyorlar böyle şeyleri.
Ufak.
Ne çok güzel değil mi?
Ben eskiden mesela Arap saçı toplardım. Halk arasında adını tam bilmiyorlar. Şumur olarak geçer.
Hmm.
Bak Denizli bölgesinde yok. Ben bir inşaat arabasını döktüğünden dolayı 3. sanayinin şeyindeki yolun kenarında mükemmel şey buldum. Arap saçı.
Evet, böceğe bak böceğe abi. <laughs> Ne güzel rengi.
Bak. Bak. Cenab-ı Allah bak. Eskileri atıyor altından.
Yenisini veriyor.
Yenisini göbenden geliyor. Ne kadar verimli.
Aynen. Evet.
Rahmetli Aşık Veysel'in dediği gibi. Toprağı bir verdin bin verdi dediği gibi.
Bir verdi, bin verdi.
İşte bak.
Doğru. İçinden süt çıkıyor değil mi?
Tabii o işte onun doğal şey. O aynı zamanda sakız olarak da geçiyor biliyor musun?
Hı hı.
Kenarına işe var bu göbeğini filizlediği zaman. Onun etrafında kuşuya hafif acı kekiri olur sakızı, ondan sonra çiğnedikçe onu atar. Attı da gibi. Gerçek bakkalda sakız da çiğnemesin bunun yanında.
Evet arkadaşlar.
Ama bilmeyene acı süt gibi geliyor millete.
Cemil abi muhabbeti çok sever. Böyle çok herkesle diyaloğu çok iyidir.
Çenem iyidir. Selam, selam söyle Filiz. Saygılar millet.
Arkadaşlarımıza bak selam söylüyor. İzleyen herkese selamlar bu arada.
Şöyle beni bir görsünler bakalım yok. Cümleten selamlar.
Abim Robinson gibidir böyle. Her şey hakkında bilgisi vardır maşallah.
Ya ben eskiden beri araştırıyorum her yönden.
Evet.
Doğayı, bilgiye, açık olacak. Halka, doğaya.
Biz küçükken Cemil abimle mesela tiyatro, sinemaya, Luna parklara, bütün yani aklınıza gelebilecek her türlü aktiviteye Cemil abim bizi götürürdü.
Ya sosyal olmak güzel bir şeydir her yönden.
Yani çocukken dolu dolu bizi gerçekten abim böyle gezdirdi.
Bir büyük olarak
Yani içimizde hiçbir uhdede kalmadı yani o yüzden.
doğa neler veriyor da biz maalesef biraz insanoğlu.
Değil mi? Kıymetini bilmiyoruz.
Doğaya karşı şey, namkör.
Haşin. Şu biberler var ya, şeyleri hep toplayacağım artık ya. Çünkü soğuktan... Aa, biberin var mı evde?
Var var.
Biber al, toplayalım. Ha, toplayalım.
Biberimiz bol.
Baksana soğuktan artık morarmaya başlamış.
Aynen. Ya şimdi bazı filtre kendi yenileyebiliyor. Bazıları şey geçiyor. Uyumaya geçiyor.
Tabii canım.
Uyuyor, gelecek sene sen onu öldü sanıyorsun. Kökünden
Yeniden.
tekrar kendini yaratıyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Ya doğanın şeyini insanlar bozuyor. Doğa öbür türlü kendine tabii canım sürekli.
Yeniliyor.
Akıl erecek değil yani doğayı öyle bir incelediği zaman. Mantık dışı gibi geliyor ama Cenab-ı Allah neler yaratıyor.
Tabii canım, doğa kendini yeniliyor dediğin gibi. Şunları alıvereceğim ben.
Ya bir şurada ya orada. Allah. Saysan yüzlerce şey var, bitki var burada.
Tabii canım.
Öyle tek tük gibi gözüne geliyor ama aslında öyle değil.
Bir sürü.
Tabii.
Gözlemlediğin zaman her yer bitki.
Tabii.
Tam baharda çiçekler nasıl oluyor? Her türlü ahenk.
Aynen.
Hadi her şeyin güzelliği. Evet.
Değil mi?
Uğur böceği.
Volkswagen. Ben onlara Volkswagen derim.
Volkswagen.
Tosma taksiler var ya.
Evet uçtu, göstermeye gidiyorum.
Filiz, onu öyle yaparız biz.
Ha?
Hala. Gelir uç uç uçamaz diye.
Uçtu.
O normal doğasında var ya, biz onu öyle dedik. Gördün ben öyle dedim uçtu diye iddialaştık.
Evet. <laughs> Uç uç ve Uğur böceği.
<laughs> Çocukluk. Düşmeye kadar giderdik. Senin yüzünden uçmadı, kendi uçtu dedik. Sen görmedin mi diye. Salak dedik. Biz bunu sevdiğimizden öyle dedik. Bizi dinledi dedik. İnanmadı bazıları. Bazen dalga geçtim dedi.
Evet.
Bazen kapışırdık. Çocukluk öyle bir şeydir. Hı?
Yani.
Bir yana dövüşürsün, bir yana oynaşırsın.
Bu semizliklerden de yolalım biraz be Filiz.
Onun tadı orada zaten. Ha?
Semizliklerin tazeleri çıkmış.
Tamam yol alıp biberi toplayayım da.
Ama o semiz de tazecik bak ne güzel onları toplayın.
Evet, bazıları taze olmuş ya.
Onlar yeni sürgün verenlerdi.
Yeni sürgün vermiş, evet.
O tohumları döktürün, gelecekse daha fazla olur.
Hava serinledi ya, o yüzden.
Oo, istemedin ha Cemile be. İstemedin kadar.
Bak semizlik öbür şey var ya, özel ekiyorlar ya. O güzel.
Hadi bakalım. <laughs> Hızlı.
Arkadaşlar bahçemizden kavunun ufağı düğüle kışır.
Ne dersiniz?
Son sezon olduğundan dolayı tam olgunlaşamadığından
Tadına bakalım.
kestik.
Geçen sene çok güzeldi.
Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın, sizin yeriniz ben yiyorum. <laughs>
<laughs> Ama çok güzelmiş değil mi?
Hı, güzel.
Tadı.
Sulu. Kız değil. Olgunlaşmamış. Olgunlaşsa tatlı olur yani.
Geçen sene şuradan 5-6 kadar vardı. Hatta böyle kocamandı. Çok güzel olmuş şu. Bu erken koparıldı.
Kabuğunu ye bunu, kabuğu çıtır çıtır.
Bu nasıl yiyeyim kabuğunu?
Yeni yenir. Aç serttir güzeldir yani, çıtır çıtır.
Arkadaşlar abim diyor ki kabuğunu da ye. Kabuğunu nasıl yiyeyim bunu?
Tabii canım, mineral bunda. Tabii olgunlaşmış yani çünkü. Normal şey değil yani.
Domateslerimiz var.
Filiz.
Ha?
Çay oldu ha.
Hasan Bey çayı demli isterim ha.
Tamam.
Demledim.
Bak, çay demli olsun diyor. Yani tavşan kanı.
20 senede <laughs> daha yeni gelmişim. <laughs>
Arkadaşlar bu arada abim ilk defa bahçemize geliyor. Tabii artık bahçeler de bitti. Artık sürülme zamanı geldi. Yani sürülmese de artık şey yapacağız.
Orijinal doğasında böyledir.
Hazan mevsimi.
Elin çamuru mamuru demeyeceksin.
Ne diyorum?
Atıştıracaksın, yıkacaksın, uğraşmayacaksın. Çünkü doğa temiz.
Ne yapıyorum?
Oksijen temiz, toprak temiz.
Etrafımız gerili bizim zaten.
Aynen. Şehir yaşamında gibi her şey değil yani.
Hani hiçbir şey
Topraktan geldik, toprağa yolculuk böyle.
değil mi? Bak bunun çekirdekleri var abi. Bak görüyor musun? Böyle dökü geçen sene de.
Bunu şöyle böyle karıncılar toplar.
Hayır toplasa da şey seneye aynı buradaydı.
Topla gelecek sene ya, şey, hayır, taşır yani. Şöyle şehrin altına.
Yine burada olmaya başladı.
Aynen. Bak o.
Bizim şey bak, aa bak barbunyalarımızın bazıları oluyor bak, görüyor musun?
Aynen.
Barbunya. Yemyeşildi bu.
Bari ben yeşilken yemeğini yapınca çok lezzetli oluyor.
Değil mi? Bu biraz böyle renklisini seviyorum.
Bezelye yemeği gibi.
Aynen.
Çok da onu bilmiyorum.
Çok güzel. Aa, bak hava serinleyince dökmeye başlamışlar, görüyor musun?
Tamam. O zaman, ya bunlar şimdi
Bunlar küçük ama daha değil mi?
İyi onlar iyi.
Aynen, ne güzel olmuş çiçeklerimiz.
Ötü tanesini al.
Hasan bu da olgunlaşmış bak bak.
Evet, o da onu da al. Onu da al.
Hava soğudu, büyümeyecek herhalde. Bunun cinsi
Büyümez o.
Bu büyümez.
küçük gibi geldi bana.
Değil mi?
Bunun
Değil mi?
Aç.
cinsi var.
Ay çok güzel değil mi ya?
Aynen.
Aç.
Şunun güzelliğine bak.
Evin içini bak neden ver kesiyordum? Süs gibi asıl.
Ha çok güzel.
He, tamam.
Hadi bakalım.
Bak işte bir de bak.
O da.
Birini sen alıp git.
O da olgunlaşmış bak.
Cemil abi.
Bak o açık. Filiz. Şu dal ölmüş, tamam mı? O dalı kesiyorum.
Gitmiş.
Şöyle diyorum bak filizli.
He.
Tamam mı? Heh.
Al gel.
Hadi bakalım.
Bu ondan fazla olgunlaşmış.
Ha, bunu sen al.
Şey ergaban kesiverin.
Kabak tatlısı.
He, evet, onu keselim.
O da olabilir. Bir şey değil çıkar ver.
Hı. Aa bak bu on numara ağır ya.
Ha şunu bak büyümüş. O daha büyük demek ki.
Bak bu ağır.
Kabaklar baksana bir sürü dökmüş.
Bu döken garinde gel bak.
Maşallah.
Hafta buraya gelin.
Geliriz geliriz daha biberler şey oluncaya kadar. Güzel.
Arkadaşlar organik bu, organik.
Maşallah.
Evet, çok güzel.
Vatandaş kabak görsün.
<laughs> Kabak.
Gel. Bak bu. Bunu
O biraz şey hastalandı.
olsun basın o taze o.
Ha minik.
Taze o. Çok güzel. Haftaya bak bu hafta.
Sen bir şey söyleyeyim mi Hasan?
Artık buna batıyorum.
Şeyi baksana daha bal kabağında var daha Hasan. İnanır mısın? Döküyor daha. Küçük küçük.
Daha döker abim, döker daha. Burada var bir sürü oluşu bana bak.
Olacak olacak daha çok.
Seni daha buradan kışın aşırı soğuk olmadan var ya sen daha buradan kabak toplayacaksın daha bunlardan.
Evet kabak.
Evet ilginç ya valla.
Aynen.
Bir an patladı hepsi.
Şerife çeksene Filiz baksana.
Şurada var şurada. Cemil abi.
Aa, onu kesme, hayır, o kesmek yok.
Filiz o şişeri çeksene.
O daha büyüyecek o.
Ha, kabak çiçeği.
Bak şişeyi öyle çek. Ne güzel bak. Ha. Görüyor musun?
Senin otlar çıktı meydana.
Ay maşallah.
Hasan bu ağrısını bir gazarım galiba bundan.
Eline dikkat et. Gaz gaz.
Arkadaşlar gel.
Bunu çok severim ben.
Sen bizle gel.
Müsait olursam, siz de müsait olursanız yer olarak gelirim.
He. Yer her zaman, yer çoğu zaman oluyor zaten de.
Gel gel. Geliyoruz biz ya.
Zaten yazın bahçesinizi size bir taktik vereceğim yani.
Çok nadiren böyle. İyi. Gelmek istiyorum de.
Biraz eğitim almamız gerekiyor.
Takviye.
Madem olacak, madem burayı aldın bu işi buraya bahçelendirecek, Filiz ayağını al.
Yok. Filiz Hanım çok istiyor.
Ben seviyorum da.
Peki siz.
Aa bak şurada ne kadar çok. Şu ot var ya şu ot.
Bak, bak bu onun şeyi bu.
Allah'ım bunu.
Ay
Geleceği Filiz'i.
Evet.
maşallah.
Gördün mü?
Ha, şu ot yol.
Bak Cenab-ı Allah bak.
Ay şunun güzelliğine bak.
Taze güzel değil mi Cemile Kar?
Aynen.
Hiçbir şey yok. Zehir yok.
Bunlar hem organik hem şey.
Evet kesinlikle.
Bir de ilaç falan atmıyoruz ya biz, hiçbir şey yok.
Marulun atası bile bu.
Evet evet.
Bununla ayrı, bu da ayrı sanki.
Bak o hindi.
Aynı mı?
Bak bak. Bu kuytudan yeri böyle olur.
Her gün şimdi.
He.
Güneş fazla aldın böyle olur.
Kıvırcık oluyor.
Tabii.
Şey yani havanın şeyine göre değişiyor.
Tabii. Tabii. Hava iklimine göre.
Kar hali Cemile Kar. Bu onun kar hali mi?
Ha?
Hı?
Şu.
Hayır.
O değil, o değil.
O Ballı baba.
Başka. He.
Ballı baba.
He, o ballı baba.
Öğreniyorum. Bu ballı babaymış arkadaşlar.
Bunları öğren Filiz, öğren.
Öğreniyorum.
Değil mi?
Madem doğaya çalıştı.
Hayır o şeyi biliyorum canım. Kara hindibayı biliyorum. Da şu ballı babayı
Ballı baba.
Bak.
bilmiyorum.
Acı günek vardır. Acı marul vardır. Karı vardır.
Yok yok maşallah.
İğnelik, ebi göbeci.
Turp otu.
Turpotu.
Ay şuna bakın arkadaşlar.
Gelincik.
Filiz daha Cemil daha biber çok.
Çok çok.
Alga buraya koy. Bunları içine toplu toplu at.
Evde yapıyorum ya.
Ya burada da bak. Çok güzel olur burada. Ufağını bir içine atarsın. Oldu zaman alı gidersin.
Ay şunun çiçeğinin güzelliğine bak ya abi.
Ha çok güzel şey ya evet.
Hasan doğru mu? Tabii.
Doğru doğru aynen.
Çiçeği ne kadar güzel ya.
Bunu acı mı tatlı mı?
Bu şey bu karabiber aslında bunlar. Ama büyümüyor. Şeyden.
Bu aslında öyle olması lazım.
He.
Sen geçen sene biçim.
Evet.
Bu sene oldu gari, yapacak bir şey yok.
Güneşi vurdu
Ama çok
Bu sene
herhalde bunlar da.
güzel çiçekleri.
sıcaklığa mahvetti.
Sıcak sıcak sıcaklığa mahvetti.
Sıcak mahvetti bak. Şimdi şeyler kendine geldi vallahi.
Aynen.
Da hava serinleyince dökmeye başladı.
Bak şunlardan belli bak. Şunların kabarmasından belli vallahi.
Değil mi?
Daha yeni canlandı vallahi.
Bak bak bak.
Ne biliyor musun? Test ediyor. Tekerler kesinlikle arıyor. Yani öbürleri vardı klasik müzikler, sonra rocklar, ben onlara ısrar etti. Sonra oradan 1920'lerin oturları şu an oluyor. Ben bunları söyledim. Ben onları buradan hem arabaları sürüyor hem onlara arabalar sesini duruyor. Sadece müzikler kesiyor. İçinden ayarla kesiyor. Ayarla kesiyor. Ben oradan o arabaya kırmızı geçti istediler Müslüm Gürses. Ne güzel değil mi aslında, değil mi? O şey böyle bir çoğu şeye çok güzel abi. Oyun adı bu. Paylaşabiliyor. Canlı yayın yapabiliyor. Evet. Lastik değiştiriyor adamlar. Nasıl? Değil mi? Japon'da, Amerika'da. Amerika'da gittim. Çok orada. Ben değiştim. Değiştirmişim bana. Şey yapıyor. Her sabah yapıyor. Bir sonraki arabaya piste acaba ne çıkacak? Dandik oyun olsa peşin düşmüyor mu? Işte Grand Prix yarışı biliyor musun? Amerika'da.
Topluyor. Hayır. Şu caddeden geçtim o arabanın sesleri. Dur bakalım. Bak bak. Şimdi. Bak. Bak şunları görüyor musun? Bak bunlar sana bak. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Senin hani telefonda şey öder gibi. Ödebiliyor. Bak sana bunları vereceğim bak. Öbürünü kandırmadı. Şimdi bundan. Bak. Bak sürdü mü? Telefon arkadaşlar bunlar da var ya o ses var ya. Bak. Bunların daha gelişmişleri var. Yeni çıkanları. Ondan sesi bunlar gibi diyor böyle. Ses. Bu buraya diyecek.